Emekli olan Zara Ahmet Çuhadaroğlu Meslek Yüksekokulu Müdürü Yardımcı Doçent Doktor Burhan Paçacıoğlu için veda yemeği düzenlendi.
Sosyal tesislerde düzenlenen programa rektör yardımcıları Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz, Profesör Doktor Ali Erkul, fakülte dekanları, öğretim üyeleriyle Paçacıoğlu'nun dost ve yakınları katıldı. Programda konuşan yardımcı doçent doktor Burhan Paçacıoğlu gösterilen ilgiden dolayı teşekkür etti.
Gayet tabii bu 41 yıllık verilen eforun birdenbire kesilmiş olması ister istemez insanda psikolojik olarak bir burukluk nedeni oluyor. Ancak müsterihim, mutluyum. Bu süre zarfında üniversiteme, Sivas'a, vatanıma ve milletime hizmet etmenin gururunu taşıyorum aynı zamanda.
Rektör yardımcısı Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz ise Paçacıoğlu'nun en iyi dönemlerinin Cumhuriyet Üniversitesi'nde geçtiğini belirterek emeklerinden dolayı teşekkür etti.
Harcamış, emeğini esirgememiş bir hocamız, bir büyüğümüz. Kendisini tanıdığımız andan itibaren üniversitemizin çok önemli hocalarından biri olduğunu öğrendik. Onun ayrılması, emekli olması elbette bizleri üzüyor. Ama hepimizin sonu çalışmış olduğu sürecin bir nihayeti var. Hocamızın bu yaşadığı süreci inşallah ileride bizler de yaşayacağız. Asıl olan bıraktığı zaman geride kendisini hayırla anacak arkadaşlarının, öğrencilerinin olması. Hocamız bunu hakikaten başkalarına örnek gösterilecek şekilde gerçekleştirmiştir. Kendisini biz uğurluyoruz ama Sivas'ta yaşıyor. Üniversitemizin kapıları kendisine sonuna kadar açık. Sürekli kendisini burada görmekten onur duyacağız. Bundan sonra çoluk çocuğuyla beraber mutlu, huzurlu yıllar geçirmesini diliyorum.
Haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bültenimizi sunduk. Mutlu bir akşam diliyoruz. Hoşçakalın.